Günaydın arkadaşlar. Sağ ol. Türk'üm. Türk'üm. Doğruyum. Doğruyum. Çalışkanım. Çalışkanım. İlkem. İlkem. Küçüklerimi korumak. Küçüklerimi korumak. Büyüklerimi saymak. Büyüklerimi saymak. Yurdumu. Yurdumu. Milletimi. Milletimi. Özümden. Özümden. Çok sevmektir. Çok sevmektir. Ülküm. Ülküm. Yükselmek. Yükselmek. İleri gitmektir. İleri gitmektir. Ey büyük Atatürk. Ey büyük Atatürk. Açtığın yoldan. Açtığın yoldan. Gösterdiğin hedefe. Gösterdiğin hedefe. Durmadan yürüyeceğime. Durmadan yürüyeceğime. And içerim. And içerim. Varım. Varım. Türk varlığına. Türk varlığına. Armağan olsun. Armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene. İyi dersler. Sağ ol.
Evet çocuklar. Dün ne yaptınız? Kim anlatmak ister? Evet Kamil.
Öğretmenim dün e, gitmeden önce e, e, gitmeden önce Karçeli neneme, yani Nazmiye neneme gitmeden önce oynadık maç arkadaşlarımla.
Ne? Otur, otur, otur.
Sonra
Tamam. Sen söyle bakalım.
Uyandım dün sabah. Ee, sonra annem bahçedeydi. Gittim yardım etmeye ona. Şeftali koparıyordu. Getirdim götürdüm kovaları ben. Teşekkür etti bana.
Sen kalk bakalım.
Öğretmenim, dün sabah uya- uyandım sabah. Annem bahçeye inmişti. Ben de arkasından indim. Domates topluyordu. Ben domatesleri evimize çıkardım.
Kes, kes. Bu ne kızım? Kalk ayağa. Gel buraya. Sen okul dışında da Türkçe dışında bir şeyler konuşuyorsun değil mi? He? Bir daha bu şekilde konuştuğunu duyarsam dilini keserim senin. Uzat bakalım dilini. Tamam. Bundan sonra dilinden anlayacağım ne konuşup konuşmadığını. Evde Türkçe dışında bir şey konuşmayacaksın. Geç şöyle. Kaldır ayağını. Kaldır. Bir daha okul dışında da Türkçe dışında bir şey konuşursanız gebertirim. Dillerinizi teker teker kontrol edeceğim. Dilinizden anlayacağım. Sakın ola ki konuşmayın.
Ya eve geldiğimde beş bardak su içeceğim ya. Çok susadım.
Ben de.
Ben de içeceğim. Çok susadım ya. Ben de. Biliyorum diyeceğim. Tamam tamam. Haydi, haydi karpuz da içeceğim yemekte. Bay bay. Bay bay. Merhaba işte.
مرحبا يا ابني.
Tuncay! Aynen! لك سالك جت تعالى هن تعا. يا تونجاي.
Tamam ya. Hadi gidelim. Hadi.
Var ya. Evet ya.
Nefret ediyorum, nefret ediyorum. Bu senden nefret ediyorum ya. Gördünüz mü öğretmen nasıl deryayı vurdu? Evet, evet ya. Ya. Evet ya. Azaldı ya.
Nerede bile oynayacağız ya?
Bizim yerimizde oynayalım.
Evet evet, kimde bilye var? Bende var, hem de çok. Benim o çok bilyelerini hepinizi yeneceğim. Yok ya.
Yok ya.
Göreceğiz. Göreceğiz. Ben hepinizi yenerim. Çok bilye var ya. Çok bilye var ya, ondan yenerim. Bende beş tane var.
Ben
Sende kaç tane var peki? Oo. Çok var.
ben
Bende var. Bende kaybetse bir yine var. Bende çok var. Yere düştü. Ne yapayım? Ya bana ne ver? Bende altı tane vardı. Bana ne? Sende ne kadar var? Bu Ali bak ver. Bana ne?
Şimdi beş olacak.
Söyle sende daha fazla.
Haydi ver.
Ver. Sekiz tane.
Ver ver.
Hayır, ben sen ver bana bir tane.
Ver. Olmaz
Bir, iki, üç, dört. Ver bir tane.
Bu, bu benim gerçek.
O bende altı tane olacak.
Ver. Bu gerçek benim.
Ya. Sekiz tane var.
Ver. Bu gerçek benim. Ver. Vermeyeceğim.
Ya.
Ver. Ver ver.
Ver.
Ver valla. Ama demir değil.
Vallahi.
Olsun.
Tamam, bir şey olmaz.
Vereceğim sana bir tane.
Sana bir tane vereceğim. Ana beni korkuyor.
Ya Rabbi ya abi ya. Abi istiyorum.
Yürü.
Haydi.
Yarın ya öğretmen demişti.
İkisinden böyle değişiyor.
Aa. Haydi geçirme bu oyun benim.
Vuramam vuramam.
Mesela.
Ercer.
Karacaş. Ere bile şan. Haydi evimize. Haydi. Oyun bitti. Artık yarına, tamam mı? Yarına.
يا طنجاي تعال تعال، ما تعيط لك أمك، تعال. بتشبع من اللعبة، بتشبع، شبعت لعب. سمعتها لما عيطت لك، هلا بدها تموتك. بك ما يلقشك مستعدة يقشعك.
ستة.
اروحها.
احكي بعد تركيا.
أنا ابارك يا.
Herkes yirmi dördüncü sayfayı açsın ve oradaki metni sessizce okumaya başlasın. Kızım dön önüne. yirmi dördüncü sayfayı aç. Evet, oradaki metni sessizce okuyorsunuz. Evet, süreniz bitti. Kim anlatmak ister okuduğunu? Anlatmak isteyen yok mu?
Evet, Tuncay. Sen anlat bakalım. Kalk. Gel. Geç şöyle. Anlat bakalım bize.
Bir gün bir tilki yemek yemeye gitmiş. Yemek yemiş, çok şişmanlamış. Yeni çok, yeni çok acıkmış.
Ne? Ne? Sen dur bakalım orada. Ben sizin dillerinizi kontrol edecektim, unutmuştum. Uzatın bakalım dillerinizi. Uzat. Uzat kızım. Seninki şüpheli görünüyor. Uzat oğlum, uzat. Sen de uzat dilini. Uzat.
Öğretmenim ben hep Türkçe konuştum.
Uzat. Ben hepinize söylemiştim değil mi? Okul dışında, Türkçe dışında bir şey konuşmayacaksınız. Söylediklerimi dinleyin. Yoksa hepinizi bunun durumuna düşürürüm. Hiçbiriniz sınıfı geçemez. Hepinize de söylüyorum bunu. Bundan sonra hiçbiriniz dışarıda Türkçe...